Altında, köprünün altında.
Barış
Dog sesini duydum.
Uzak mı?
geldim canım.
Tamam.
Yanımda, altında.
Aa geldi yakın, geldi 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 yakın oğlum.
Beyler. Ah.
Dur bekle. Herif var.
Ata yardım.
Tamam ben yapacak bir şey yok. Kaldırayım mı?
Ya sen nasıl bir adamsın?
Kaldırma, adam var orada. Kaldırma.
Molotof hatta
Molotof
Kaldır beni.
aşağıda.
attı.
Tamam kaldırıyorum, korusana. Aşağıda aşağıda.
Aşağıda evet de arkadan da gelebilir o yüzden.
Geldi. Geldi. Love. Sıkın onu artık ya.
İki kişiler.
Barış.
Biri düştü, biri düştü.
Önümü göremiyorum ki.
Tamam tamam tamam, sakin sakin. Kanka ağzımıza sıçtı adam. Artık Barış'la senkron sesleri vermeye başladık.
Tamam, hayati tehlikeyi atlattım galiba.
Berkal göt altına gitti amına koyayım.
Oy, bu ne?
Berkalım evet ya.
Barış'ımı kurtarmak için her şey.
Çok ayrılmamış.
Şey var mı?
Evet.
Kit var mı? Dur bakayım. <laughs>
Bende vardı vardı.
Alayım. Kardeşim benim be.
Haram olsun.
<laughs> Haram olsun.
<laughs> Sizin üzerinizde ah var ah.
Haram olsun. <laughs> Sizin önünüzde seni korumak için gelen Berkal'ın ahı var.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Kanka bunlar geliyor bu arada.
Bir şey diyeyim mi? Buraya gelecekler.
Harbi mi lan?
Oturun.
Arka kapıdan, arka kapıdan gidelim.
Tamam oturalım oturalım. Yok yok gitme, oturalım gelsinler. Ata pustun mu?
Ben pustum, oturuyorum ana kapıda.
Tamam ilk gelen kişiye sıkma. Gel Barış, gel Barış. Bak dur orada. Tamam.
Ben buradayım.
İlk gelen kişiye sıkmayacaksın. Saklan orada. Ben de buraya saklanıyorum baba. Geldiklerinde bizle karşılaşacaklar.
Atı geliyor, çok yakın.
Tamam.
Bana baktı, bana baktı.
Tamam. Çıktım aga. Kaçan var.
Kaçtı. Abim değil oğlum, ne botu?
Aa değiller lan. Ne güzel pusuya düşürdük lan.
Bana
Ako çantanı falan getiriyorum kanka.
Aa herif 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 herif. Gerçek player.
Nerede?
Nerede?
10. Onun arkasında.
O ha.
Getirebilirsen Barış.
Yakında.
Yedi kafaya. Yedi kafaya öldü.
Çok iyisin.
Aa yakın. Pusuyor. Bir yardım.
Kaç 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 kaç.
Dur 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 burada. Dikkat edin. Ben kendime yukarıda yukarıda.
Soldan
Ben kendime can basıyorum.
Yukarıda mı?
Tamam.
Evet, içeride.
Tamam. Koru beni. Tamam yaklaşmayın.
Barış.
Yukarıda en yakın, en yakın kolon, en yakın kolon, en yakın kolon.
Tamam gel gel gel. Öldürtme kendini.
En yakın kolonda.
atladı. İndi indi indi. Öldü.
Düştü.
Tamam.
Aşağı atladı.
Can basıyorum kendime.
Dağıtı olabilir, dağıtı olabilir.
Aa geldi. Da bırak.
Kim kiminizi?
Önümde. Kolon arkası önüm.
Koştum.
Oo, iki kişiler.
3 3 3 3 3 kişiler.
260.
3 mü? Tamam, uzaklaşacağım.
Sikev mi?
Tahliye baba.
Değil değil, ev değil, ev
Player
Baba tahliye.
değil.
bunlar. Ataberk flank'e gitsin. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Tamam Flanki gel gel, burada tutalım o zaman.
Ataberk flank'te. Tutun orada.
Neyi tutacağız?
Dur ya. Tamam beraber kalalım.
Herifleri orada oyalayacak.
Tamam gel gel, çıkışa gel. Sokaktan çıkışa gel. Buradan bir topuk.
Ben de.
Ah!
Lan.
Pompalı var, alt kat pompalı.
Lan ya hayır, decoy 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 decoy. Arkadaşlar ben orada birini öldürdüm, arkadaşı o. Decoy attı herif.
Olabilir.
Al amına koyayım. Al al, bende de var. Ben ne bu bilmiyorum ama attım.
Öldürdüm. Öldürdüm. Lan ne oluyor?
Gaz at.
Ben.
Ha, pardon. Sen biliyor musun Ako modifiye?
At. Oo.
C.
Biliyorum. Bomba patladı. Konuşuruz onu.
Tap. Tüm itemları yatırma.
Stamina bas.
<laughs>
Galiba bu.
Çok yakınımda. Ata çok yakınımda.
Tamam.
Önümde.
Geldi.
Ölmedi. Güzel. Ölmedi.
Harika.
Öldü galiba.
Bir tane daha var. Bir tane daha var.
Bir tane daha var. Bir tane daha var. Yakın. Zıplayarak yapıyorum.
Nerede?
Pompalıyla deniyor bir yerden.
Bize değil ama.
Nereden deniyor?
Tepeden deniyor, tepeden.
Tepe mi? Ay bize ya.
Bence kaçıyor enayi. Neyse gitmeyeceğim ya. Gitmiyorum. Lootları alın.
Gitme de loot'una dikkat edin alırken. Üstten bakmasın.
Şöyle bir şey yapabilirim.
Herif. Herif.
Gördüm, gördüm. Gerçek o. O gerçek.
Evet gerçek gerçek gerçek. 195.
Koordinat.
195. Zıplaya zıplaya.
Ağaçlar arasında da var. Dikkat. Gördüm.
Çok uzaktasın.
Arkada. Ah.
Nerede?
Göremiyorum ben ya.
Bilmiyorum bak 260 önümde.
Yanından geliyor.
Düştü bir.
Sağdan öldü. Öldü, düştü bir. Güzel güzel. Barış vur onu.
Düştü, düştü, düştü.
O da düştü iki.
Son anda gidiyordum ha. Hayata tutundum.
Bir kişi daha var galiba beyler.
Evet önümde olabilir beyler. Ben cam basıyorum. Son anda hayata tutundum, bilginiz olsun.
Tamam bas.
Soldaki ormana girelim ilk ya. Aa adam. Yardım beyler.
Sıkıyoruz.
Vurduk vurduk. Atış altındayız.
Tamam.
Sıkıyoruz.
Kaçan. Hadi yattım bilerek.
Soldan kim sıkıyor?
V atıyorum.
Çok kötü kaldım.
Ölme. Ben Karabaş. Deniyor bir yerden.
Oğlum tek mi kaldım ben?
Skev deniyor herhalde. O deneyeni öldürün amına.
Hayır hayır hayır. Arkada bir yerden. Nereden deniyor? Ben arkadakine, Akif arkandakine yanaşıyorum.
Vuramıyor da vuracak.
Scav o da sanırım da emin değilim.
Göremiyorum nerede olduğunu.
Atos'un haline bak amına koyayım. Cephede sanki.
Kıda takmışsın amına koyayım.
Deniyor hala. Allah kahretsin deniyor. Bitmedi.
Seni mi deniyor Ata?
Evet.
Kanka ölümün kıyısında Atos şu anda.
Az önceki adamlar mı? Akif sen Ata'ya bak.
Tamam yattım aşağı. İyiyim şu an.
Yattım aşağı ne dedik.
Oh.
Yat aşağı.
Yarım saattir cebelleşiyorum.
Arkalarına dolandım ben.
Kanka iki kişi topukladı. Bir tanesini düşürdük.
Hepinizin sağlığı yerinde mi?
<laughs> Aynen kanka.
Evet ben iyiyim.
Değil değil. Dur.
Ata sen yaşıyor musun peki?
Ben <laughs> yaşamak denirse kanka. İki kişi beni taradı öyle düşün.
Artık bir göz görmüyor.
Dur bakalım.
Cana dair şeylerim bitti.
Bunker var. Bunker'a pusmuş olabilir. Ananı.
Biri geldi.
Aa!
Önünden başlıyorum.
<laughs>
Yardım.
Yok ammam yok.
Acı.
Oo, bomba patlattı.
Değiştiriyorum.
Bombalar yağıyor.
İşaretle yer söyle.
Bir de bomba patlattı.
Sağda, aynen solda da vardı.
Koşamıyorum değil mi ben şu an?
KC koşuyor.
Ya. Koyayım ya.
NT.
Biri
Öldürdüm, öldürdüm.
Helal.
Ako dikkat et var yine.
Neyleri?
çalıya pusmuşlar.
Beyler birini vurdum kaçtım. Birini vurdum kaçtım.
Tamam.
Çıktıklarında sana sıkarlarken gördüm.
Bir dakika beyler. <laughs> Kanka.
Beyler bir
Şimdi. Öldü ama eminim.
sıçacağım ya.
Ben bir flank attım arkadan vurdum ama biri daha vurmaya devam ediyordu.
İki kaçan gördüm ben. İki kaçan gördüm.
Tamam. İki ben vurdum zaten.
Demedim.
Git git ya, bence öldüler.
Ve tam bu anda bilgisayarım kapandı. Ben de tekrar maça girmeyi ve hayatta kalmayı denedim.
Kuş olabilir.
Hemen de koşma, bekle, bir tuzak muzak olmasın.
Olacak iş değil. Öldüm mü?
Hayır hayır, çabuk çabuk çabuk.
Yanında biri var.
Geliyorum. Aga koş.
Scav var yanında, sıkacak sana. 3.
Çabuk. Hayır aga giremiyordur.
Ah.
Barış'ım aldım eş senin ekipmanı.
Baş tacısın kanka.
Ben kazandım ulan.
Ata bana doğru gel abi. Ben şuradan şey işaretleyeyim gidelim. Finito. 3'e atıyorum 400 metre.
Kim?
Benim silahlarım iyi mi?
Dur. Ah!
Ah!
<chuckles> Götü kolla.
<laughs> Zıplayarak zıplayarak kaçıyorum.
<chuckles> Kolla ata. Kovboy filmlerine döndü.
Nam nam nam.
Hala yemek derdinde.
<laughs> Nam nam nam.
<chuckles> Aşağıda.
Ako mermim yok dayan.
<laughs> Pistol mermisiyle.
Kaç.
Kovalıyor mu?
Orada.
Bandajım yok, yardım lazım. Bandajım yok.
Yap canını.
Adrenalin bir şey yok mu? Bu çocuğa verirsin.
Yattı biri.
Oydu galiba.
O değildi, o değildi.
Amına koyayım.
Mermim yok Ako.
Benim de yok.
<laughs> Uza tamam. O zaman dur uzama.
<chuckles>
Ses çıkar bir şey yap. Ben
Adamlar şu halini bir görse bir aşlayacak üstümüze de.
arka ses geliyor, arka ses.
Adamlar nasıl vuramıyor lan? Ben olsam kafama HS yemiştim.
Sike bu ya.
Oo.
Amına koyayım yedi lan.
Yukarıda. Kaç kaç kaç.
Kaçamam. Yardım yardım.
İndirdim.
Kanka.
Oy.
Ne oluyor?
Oy.
Ne oluyor?
Herkes bize mi düşman?
Kanka.
Ako koşalım buradan.
Ortalık 56 var amına koyayım.
Koşamayacağım ben şu anda. Bir şey yapmam lazım. Painkiller attım bir tane. Her yerim kanıyor. Öleceğim kanka.
<laughs> Sefalet köpek gibi. Adam koşmuyor.
Bekle son ameliyatımı yapıyorum.
Benim adam koşmuyor. Artık buradan bir şey çıkmalı.
Ya şu kafandakini çıkar amına koyayım. Boğuldum içeride ya.
<laughs> Klostrofobim arttı ama.
Allah Allah. Nefes nefese.
Sen mi geliyorsun? Ne olur sen gel ya. Oh, süt buldum. Pipet <laughs> içiyorum.
Kanka benim suyum sıfır, enerjim sıfır. Bisküvim var, onu yiyeceğim ama.
Kanka çıkmak lazım artık.
<laughs>
<laughs> Sinirim bozuldu ama.
Oğlum ben... Kanka hadi çıkalım buradan. 250 metre.
Ben ses duyuyorum da inşallah sensin.
Benim de.
Kanka koşamıyorum ben.
Aa, yürüyemiyor ata.
Suyum yok benim.
<laughs> Kanka güzel. Benim de ayaklarım yok.
Atanın gidişe bak.
Kaç metre?
200.
200. Benim çar
Oo,
Ya tam
kalp ritminden şey yapamıyorum.
o hikayeyi aldım.
tam o yolculuk kanka.
<laughs>
Son nefeslerini verdiler yolculuk.
Allah'ım gözüm kapanıyor lan kararıyor gittikçe.
Oğlum su yok, su yok.
Kanka kitin var mı?
<laughs>
Gel be. Gel gel. Cana dair her şeyi bana atsana, gel be.
Ah, surgical kit attım.
Al diyor oraya atıyor. At oraya giderek.
Eyvallah amına koyayım ya Akif.
Gel buraya, gel buraya attım kanka.
Çok hadi ya. Çok düşüncelisin.
Hala gel buraya diyor.
Allah aşkına ne olur.
Of hadi çıkın artık şuradan.
Ako'nun ekranda da büyük trip var amına koyayım.
Oğlum benim ekranda ses çıkmıyor ki. Ses duyamıyorum etrafımdan, kalp atışından.
Ha?
Alalım çıkalım şuradan ata.
Bacak bacak.
Bacaklar geri geldi.
Burada kesin scav var ama ata. Aha. Oğlum abartısız söylüyorum, 4-5 farklı ekiple kapıştık kanka.
Kanka ne savaştı.